Bro bu herhalde ya. Lavaboya gitmem lazım yine. AP Jackson mı? AP Jackson ne yapacak? Güzel. Ward atsam güzel olur sanki ha. Ha ben biliyorum bu sahneyi. Öldüğüm sahne. O nasıl dodge? Abi basamadım flash'a ya. Oğlum adam ne hızlı attı. Abi bu skin'in ultisi falan hiçbir şey belli olmuyor ya. Bu Riven skin'in. O W atmasa mıydım ya? Wave'i çok kırdım. Oğlum adamı öldüremiyor muydum lan? Sanki ultimin bir tanesini yedirmedim adama geri yürüdüğüm için. Oğlum şunu bassam öldü adam ya. Lav'ı basmayı unuttum. Adam oyunu bitti. Plate. Aa, plate'i vermedi. Ha verdi lan. Oğlum bizim Hecarim nereye gidiyor? Ne yapıyorsun oğlum? Oğlum ne biçim vurdu lan? Hayır hayır. Basamadım. Ölmüş olabilirim. Adam Ignite'i koyup ultiyi fırlattı, öldürdü.
Para. Kaç para kasıyoruz bundan ya? Az kasıyor aslında be. Hayır kanon kaçtı ya. Oğlum öldürecekti yine beni lavuk. Adamı oyalardım daha ya. Oo öyleli. Biraz fazla sanki agresif. Oğlum bu nasıl bir Hecarim lan? Kanonu çalma. Aynen. Ne yapıyor oğlum bu lavuk? Flash atmama gerek var mıydı bilmiyorum da. Durup bir köpek görüyorum ekranımda. Oo, o iş olmaz. Oğlum adam full can oldu, bu ne böyle? Ultim gelse erken. Oğlum adamı full can yaptı sona. Adamın 200-300 canı vardı. Oğlum fena kalkan gel kalk. <laughs> TP'nin kalkanı çok iyi. <laughs> Oğlum çok iyi çok iyi. Hayır hayır. Sürekli minyon falan giriyor abi adamla. Neyse yani adamı öldürmesem de farm yapıyoruz da bu adam şeyler yapacak bana. Yoksa ben mi yapacağım? Aa ben niye öldüm? Oğlum full kaçardım aslında adam da kaçacak diye. Oğlum Ignite bitmedi miydi? Oğlum neye öldüm lan? Sanki Ignite bitti üstümdeki ya. Bitmedi herhalde demek ki.
O daha basabiliyor mu hala? Oğlum git bot şu tarafa yardım etseniz adama. Durma. Kaçtı. O bu kim? Kassadin gelmesin aşağıdan. Bunu yapmasa benim ya. Oğlum beni de öldüreceğim. Oğlum niye oraya koşuyor abi Karim? Deli mi abi? Ne var orada? Bok mu var? Kassadin'i kovalıyor. Kassadin'i öldürecek kafa kendi kafasında. <coughs> Oğlum bu ne biçim adam bunlar? Oğlum kimse ölmüyor. <laughs> Herkes çok güçlü. <laughs> Red Cap yani Void da aldım bakalım belki ölürler şimdi de. Oğlum yanlış tuşlara bastım bir de. Ah be. Naafiri çok vurdu yandan lavuk. Flash'ım gitti bir de oyunu defleyeceğiz diye. Ama bir şey alamayacağız ki ama. Ace attık da flash'ım yokken kaybedeceğiz sıradaki fight. Hayır ben değil, ben değil. <laughs> Oğlum tek attık adama. Trolledim ya. Oğlum adamlar burayı almış. Ben bizimkiler geldi sandım. Patlatma beni. Kasada nereye yaşıyor? Lan beni patlat. Gel minyonları patlatma. Allah demecimiz çok yok diyecektim. Sağlam vuruyoruz. 500-500 vuruyor benim skill'ler. Oha!
Ha, beni istiyor beni ya. Sürtük istiyor beni. Hah. Biter biter. Ha, öldür şunu. Ha, öldür. Ha oğlum bitir. Ah, aferin. Oh. Zonya'yı da alayım da chat kızmasın. Zhonya aldım derim. Chat yoksa kızıyor. Zhonya yoksa chat kızar. Ne güzel oldu. Oğlum bayağı iyi win streak'le bitirdik. Double LP falan ne zaman veriyor ya? Bana hiç vermiyor abi Double LP.